Herkese selam millet. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile'de yargı dağıtmaya geldik. Evet. Evet, uçağa geldik. Şu an abi şu yukarıdaki ışık benim çok dikkatimi dağıtıyor ya. Şunu ben bir kapatayım. Kapattım. Vallahi bütün odağımı bitiriyor. Evet, şimdi nereye atlayacağımızı seçiyoruz. Bence bir o Pochinki. Pochinki yapalım. Şu kırmızı yerlere atlamayı sevmiyorum arkadaşlar. Çok kalabalık oluyor. Hani güzel olmuyor. Evet, indik. Bir tane yeni silah buldum da hiç güzel değil ya. Famas. Famas'ı da sevmiyorum. Hemen karşıda adam var. Onlara saldıracağım da. Bir tane doğru düzgün silah istiyorum. Plazma ya. Plazma ya. Plazma. Abi şaka mı? Şaka mı? Yok abi, bu silahla dalalım. Bu arada arkadaşlar eklemek istediğim bir şey var. One Man Squad takımı da isterseniz gelebilir yani. Şu an bayağı bir daldım. Oğlum bunlar Pochinki'de değil ki. Bunlar beni Pochinki'den çıkartacak ya. Pochinki'ye de eskisi kadar hiç kimse atlamıyor. Ben ne yapayım biliyor musun? Çık abi şuraya. Ya başlayacağım ama ya. Gördüm bu arada. Iy, abi. Baydım onu. Bunun takım arkadaşı var. Bir de botsa var ya bu. Bot mu bu? Ha, bot için buralara kadar geldim ya. Al lan şunu. Al lan bunu. Ulan bot, ulan bot. Şu gereksizleri atalım. Hemen geri yerimize gidelim de yoksa bunlar bizi tak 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 yani. Evet. Maç sonu bir maç sonu bir win gelecek bence. Oğlum ne oluyor? Ab, şaka mı? Hiç kimse görmedi. Kes orayı, kes orayı. Kes kes kes.
Şuraya şuraya şuraya. Bu arada yeni bir bug var. Onu de deneyeceğim. O yüzden şey bulmamız lazım. Bombik. Bombik ne abi ya? Şu arabayı alır gideriz. Bir tane bomba bulayım da. Lan oğlum bomba yok. Şaka mı ya? Adam yok. Bomba yok. Ben bu arada şeye gideceğim. Şu kırmızı yerlere gideceğim. One Man Squad. Şu ya da yok ya. Mini oynamayayım. Abicim bir tane bomba gözünü seveyim ya. Ha bir tane bomba ya. Lan bir tane lan bir tane bir tane. Vallahi çırt çırptıracaklar beni, çırptıracaklar. Ah sonunda. Evet. Beklenen an. Açıyorum. Açıyorum. Açıyorum arkadaşlar. Ne yapıyorum biliyor musun? Şöylemesine atıyorum. Olmadı ya. Neyse. Al kaç baba.
One hour
Evet. Bir kişiyi kestim. Bot muydu emin değildim ama bot değildi. Geldim canıma bak. Abi burada da yok yok bu adam değil bu arada. Ay adam değil. Adam. Yani botçuk değil bu. Tamam bir kişi daha var. Onu da fark ettik. Şu molotofu alayım. Lazım olur. Lazım olmazsa da şu bug'ı deneriz en kötü. Abi hadi bekletme abi. Adamın nerede olduğunu bilsem rushlarım da adamı. Yalnız çok kötü bir karar verdim buraya gelerek. Çünkü Galata'ya gidebilirdim. Buradan gidiş var. Galata'ya şuradan da gidiş var. Ya şu sol evlerden çıkarsa çok üzülürüm ya. Bunlara da bir bakalım. Şu tavayı alayım. Asansöre de gidelim. Altıncı kata.
Evet arkadaşlar, altıncı kata geldik. Abi aradığımızda çıkmaz. Aramadığımızda her yerde bomba var ya, şaka gibi. Şöyle bir en üst kata çıktım. En üst kata çıktım ki adamları rahat rahat görebileyim. Şöyle. Daha demin sıkan biri vardı ya, eminim. Allah. Bir beş dakikadır falan bir etrafa bakıyorum. Bir tane Mosin mi M yirmi dört mü? Yok. M yirmi dört de. Aynen M yirmi dört geldi bir bana. Ama şimdi buradan da adamı tam göremedim de. Şu taraftan ses aldım. Abi şu hangarlardan mı çıkacak? Gördüm gördüm adamı gördüm. Bayağı bir vurdum. Aslan geldi bu arada. Evet, karşıda iki kişi var. Benim buradan çıkmam lazım. Çok kötü yerim. Tamam. Güzel bir fight dönüyor bence. Evet, buralara birileri geliyor. Benim buradan çıkmam lazım. Victor. Victor pusu. Adam gelince tarayacağım, ölecek yani, bu kadar kolay. Tek kişi ise ölür. Tek kişi mi? Mini haritadan bakıyorum ama tek kişi olmayabilir. Abi kameraya bakıyordum.
Ayıp değil mi lan?
Arkadaşlar hiç uzatmadan öbür maça geçelim.